Hepinize merhaba. İsrail Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'i istenmeyen adam ilan ederek İsrail'e girişini yasakladı. Bu karar İsrail'in hukuk çerçevesinin dışında olan konumunu iyice pekiştirmiş oldu. Terör ve soykırım faaliyetleriyle Birleşmiş Milletler hukukunun dışına düşmüş bir İsrail, devlet değil, örgüt gibi davranmaktadır ve üstelik bir terörist örgüttür. İsrail'in kurucu ayarları da zaten buydu. Daha önce yaptığımız bir yayında genişçe anlatmıştık. Özetlersek içinden Ben Gurion gibi, içinden Rabin gibi, içinden Ariel Sharon gibi başbakanların çıktığı Haganah örgütü ya da oradan ayrılan ve kendi örgütünü kuran liderliğine daha sonra bir başka İsrail Başbakanı Menahem Begin'in geldiği İrgun gibi ya da içinden Isaac Shamir'in çıktığı Stern gibi örgütler terör örgütüydü ve bunlar biliyorsunuz İsrail kurulurken İsrail'in resmi ordusuna dönüşmüştü. Ne oldu peki? 75 yıldır İsrail ordusu, güvenlik ve istihbarat birimleri hep Birleşmiş Milletler hukukunun çeperindeydi. Yani hala Haganah, hala İrgun, hala Stern'di. Evet, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'in soykırımcı İsrail tarafından istenmeyen adam ilan edilmesi tabii öncelikle Guterres için onun doğru bir konumda bulunduğunu resmetmesi bakımından önemli ve Guterres için bence altın madalya niteliğinde. İsrail, İran'ın saldırısını doğrudan kınamadığı gerekçesiyle Guterres'i istenmeyen adam ilan ediyor ama daha önce de Guterres'le ilgili İsrail hep karşı pozisyon alıyordu. Çünkü Tel Aviv başından beri Guterres'in izlediği Filistinci çizgiye itiraz ediyordu. Guterres, İsrail'in Gazze'ye saldırmaya başladığı günden bu yana doğru tutum alıyor ve olanakları ölçüde Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri olarak diplomatik adımlar atıyordu. Örneğin bu süreçte Guterres'in BM Güvenlik Konseyi üyelerine yazdığı bir mektup var. BM Genel Kurulu'nda ateşkes oylaması çabaları var. Ve Guterres o çabalarla ortaya çıkan ateşkes kararını veto eden Amerika'ya İsrail'i kolladığı için sert çıktı. Amerika'yı İsrail lehine vetosuyla Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni otoritesini ve güvenilirliğini sarstığını belirten, zayıflattığını belirten açıklamaları var. Dolayısıyla Guterres konusu sadece bugün değil, başından itibaren İsrail tarafından zaten böyle algılanıyordu. Guterres kritik süreçte kritik rolleriyle tarihe geçen bir isim oldu aslında. Portekiz Sosyalist Partisi'nin uzun yıllar genel sekreterliğini yapmıştı. Portekiz Başbakanıydı. Enternasyonel, Sosyalist Enternasyonel'in de başkanlığını yapmıştı ve BM Genel Sekreterliğinde de olumlu bir çizgi izlediğini Filistin konusunda söyleyebiliriz.
Tabii dünyanın böyle sert bir viraj aldığı döneminde sadece Guterres değil, onun gibi başka siyasi liderler de çok önemli ve sorumlu tutumlar aldılar. Onların da hakkını vermemiz gerekiyor. Onlardan hani birkaçını saymamız gerekirse elbette en başa belki de İsrail soykırımcılıkla Uluslararası Adalet Divanı'nda yargılayan Güney Afrika'nın Cumhurbaşkanı Cyril Ramaphosa'yı söylememiz gerekiyor. Ya da bir başka lider olarak İsrail'e ambargolar konusunda öncülük yapan isimlerden biri olan Kolombiya'nın devlet başkanı GustavoPetro'yu da o siyasilerin başında gelen isimlerden biri olarak zikretmemiz gerekiyor. Elbette aydınlar ve sanatçılar içerisinde de bu meselede tarihi tutum alan isimler var. Onların başında da benim çok sevdiğim müzisyen RogerWaters geliyor. Ünlü rock grubu Pink Floyd'un kurucularından Waters hem Filistin'e desteğiyle hem de Amerika'nın Ukrayna konusundaki rolünü ortaya koyan tutumuyla öne çıkan isimlerden biri oldu. Üstelik RogerWaters, İsrail yanlısı lobilerin müzik piyasasındaki gücünü bilmesine rağmen bu tutumu aldı. Milyon dolarlık konserleri iptal oldu. Albüm şirketi sözleşmesini feshetti ama RogerWaters sorumlu bir aydın olarak doğru bildiğini söyledi. Pink Floyd'un üyesi DavidGilmour ki politik görüşleri nedeniyle RogerWaters da daha önce de aslında karşı karşıyaydı ama şimdi bu son durumdan sonra ki biz Pink Floyd hayranlarının da çok istediği bir durumdur. Pink Floyd'un yeniden birleşmesi, birlikte Gilmour ve Waters'ın sahneye çıkması. Bu konuda da bir girişim vardı. Şimdi Gilmour bir açıklama yaptı ve Filistin ve Ukrayna konularındaki tutumları nedeniyle Roger Waters'la bir daha kesinlikle sahneye çıkmayacağını ilan etti. İyi de halt etti. Evet, Waters'ı Rusya Devlet Başkanı Putin ve Venezuela Devlet Başkanı Maduro gibi isimleri savunmasından rahatsız olduğunu ifade ediyor Gilmour ve klasik Amerika-İsrail propaganda yaklaşımına sarılıyor. Ne yapıyor? İşte Roger Waters'ı antisemitik ilan etmeye, onu öyle suçlamaya çalışıyor. Tipik İsrail'in yaptığı şeydir. Yani İsrail'in Filistin'e yönelik zalimliklerinden bahseden birine hemen evet siz antisionistsiniz diyerek susturmaya kalkarlar. Böyle de bir durumları var. Gerçi tabii İsrail artık hangi propagandaya sarılırsa sarılsın Benjamin Netanyahu 21. yüzyılın Hitler'i olarak tarihe geçmiş durumda. İsrail terör örgütü lideri olarak Netanyahu her türlü illegal faaliyetin merkezinde. Öyle ki müttefiklerine bile hukuk dışı eylemler yaptığını da öğrenmiş bulunuyoruz. Bu son haberle tamamlamış olayım. Bakın BorisJohnson, eski İngiltere Başbakanı, başbakan olmadan önce de eski Dışişleri Bakanıydı 2016-2018 yılları arasında. Şimdi 2017 yılındaki bir anısı İngiliz basında yansıdı. O da şuradan BorisJohnson anılarını içeren bir kitap hazırladı. Bu yayınlanmaya hazırlanıyor. Bu parça parça da gazetelere yansıyor. Şimdi o anılarından birinde diyor ki o zaman Dışişleri Bakanı olan Johnson, işte Netanyahu diyor 2017 yılında ziyaretimize geldi. Benim İngiltere Dışişleri Bakanlığı'ndaki şahsi banyomu kullandı. Kullandıktan sonra bir süre sonra bu rutin güvenlik kontrolleri sırasında <laughs> banyosunda dinleme cihazı bulunmuş durumda. Evet, Netanyahu netice itibariyle bir devlet adamı değil. Bir İsrail terör örgütü lideri, bir Mossad ajanı, işte dinleme cihazı gibi şeyleri de yapıyor. Kime yapıyor? İngiltere'ye. İngiltere kim? Amerika'dan sonra İsrail'i en çok kollayan ülke. Ona bile İsrail ihtiyaç durumunda kazık atabilecek nitelikte bir örgüt, bir devlet değil, bir örgüt niteliğinde. Evet değerli izleyiciler, netice itibariyle bir Guterres, Waters ekseni diyebileceğimiz sorumlu aydın tutumu olan, Orta Doğu'daki bu meselelerde doğru tutumu alan bir eksen olarak bulunduğunu söylediğimiz bir eksen olarak bu ekseni sizlere anlatmaya çalıştım. Bu şu bakımdan önemli. Hakikaten çok güçlü bir propaganda var. Türkiye'de de ne yazık ki görüyorsunuz, Yalçın Küçük'ün kulakları çınlasın, hocamız hep şey derdi, ben de hep abartılı bulurdum. İsrail Türkiye'de İsrail'dekinden daha güçlüdür diye. Hakikaten İsrail Amerikan medyasındaki nüfuzu nedeniyle de, o medya tekelindeki aktif rolü nedeniyle de dünyanın pek çok yerinde kendisine yönelik destek propagandası yaptırabiliyor. Türkiye'de bunlardan biri. İşte böylesi durumlarda Guterres gibi, RogerWaters gibi doğru tutum alan aydınların rolü daha da kıymetli hale geliyor. O nedenle böyle bir Guterres, Waters ekseni diyebileceğim bir ekseni sizlerle paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.